Şu an onun zırh ve gölgesi altındayız. Ben de Mehdi'nin bir talebesiyim.
İnşallah.
Bunu açıkça söyleyeyim.
İnşallah hocam.
Gıyabında. Yani bak ben Mehdi gelecek, ben Mehdi'ye bu vazifeyi bırakayım demiyorum. Diyorum ki ben Mehdi'yi görmeden gıyabında onun talebeliğine geçtim.
Maşallah. Evet.
Yani o beni daha talebe tayin etmeden ben kendimi talebe tayin ettim. Yani insanlar istiyor ki Mehdi çıksın desin ki sen benim talebemsin.
Evet.
Öyle olmaz.
Evet hocam. İnşallah.
Durumdan vazife çıkaracak.
Maşallah.
Gerçek Müslüman. Diyecek ki ben senin talebenim diyecek.
Maşallah. İnşallah.
Biz kendimizi Allah'a hibe ettik.
Maşallah.
Allah'ın yoluna hibe ettik.
Evelallah. Evet.
Canımızı, malımızı, her şeyimizi Allah'a hibe ettik.
Maşallah hocam.
Dolayısıyla da Mehdi'nin askeriyiz.
Maşallah.
İnşallah.
Evet. İnşallah hocam.
Ondan talep gelmesi mi gerekiyor böyle bir şey için?
Tabii ki.
Yok.
İnşallah.
Yani ondan talep gelmeden görev alınır. Yani Mehdi çıkıp bana niye talebem oldun der mi?
İnşallah hocam. Estağfurullah.
Değil mi? Niye hizmet ettin der mi?
Estağfurullah.
Yani mantık bu şekilde olması gerekiyor.
İnşallah hocam.